Bir Elif de bunlara ben
Balık sezonu bu sene iyi geçmedi. Korona bizi çok çok etkiledi. Balık sezonu fiyatlar normaldi, yani fiyatlar o kadar bağlı değildi. Ama korona bizi mahvetti.
Balık fiyatları nasıl şu aşamada?
Valla şu anda balık fiyatları uygundur.
Ne kadar mesela sazan şeydir?
Çupra mesela şu an 35 milyon, levrek 35 milyon, somon, Karadeniz somonu 30-35 milyon, alabalığı 30 milyonla 25 milyon arasında, hamsi 15 milyon. Zaten şimdi olan çeşitler de budur. Yazdır, siz de biliyorsunuz. Neredeyse sezonu kapatacağız. Ama bir şey anlamadık. Korona dolayısıyla bu sene hiçbir şey anlamadık. Urfa'da balık kültürü fazla yoktur ama iyi, yani bu sene geçen seneye göre iyidir. Yani bu sene geçen seneye göre çok çok iyidir. İnşallah balığa onları tavsiye ediyoruz. İnşallah gelecek sene bu seneden daha iyi olur. Ve tavsiyem balık yiyin. Et, kırmızı etten iyidir. Tavuktan iyidir. Balık yiyin. Devlet bize esnaf olarak bütün balıkçı arkadaşlara, bütün balıkçı olan arkadaşlar için devlet bize bir yardımda bulunsun. Ha, bize esnaf kredi şişesi verdiler. Esnaf kefalette bize yardımcı oldu. Şu şekil yardımcı oldu. 25 milyar para verdi. O 3 milyar, 3,5 milyarını da kalkıp kestiler. Ha, onun için devletten bugün mesela örneğin ben kendim ettim, bir haftadır kapalı. Geçen hafta 2-3 gün kapattık. Bu balıktır zaten, balık 2 gün kaldı mı direkt çöpe gider. Onun için devletten bütün balıkçı arkadaşların adına yardımlarını istiyorum.